Arkadaşlar merhaba. Son günlerde yaşanan bir tartışma var. Bu konuyla ilgili ben de bir iki açıklama yapmak istiyorum. Nedir bu konu? Bu konu kiranın ek ödemesi olan, yan gideri olan, örneğin aidat sebebiyle eğer kiracınız aidatı ödemezse bu tahliye sebebi olur mu olmaz mı? Son günlerde sürekli paylaşım yapan arkadaşlarımız var. Bunlar işte Yargıtay'da son karar, Yargıtay buna karar verdi gibi e, beyanlar bulunuyor. Bu konuyla ilgili ben de birkaç şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, Temmuz iki bin on ikide Türk Borçlar Kanunu yürürlüğe girdi. Dolayısıyla bu yeni yürürlüğe giren Borçlar Kanunu'ndan sonra aidat borçlarının da tahliye sebebi olacağı açık ve net bir şekilde ortadaydı. O dönemde, yani iki bin yirmi ikinin sonlarında böyle bir vaka başımıza geldi ve biz icraya koyduk. Aidatların tahliyesi, ödenmemesinin tahliye sebebi ne olacağını söyledik. Ancak o zaman e, mahkeme bunu reddetti. Reddettikten sonra Yargıtay altıncı Hukuk Dairesi iki bin on üçte zaten karar verdi. Ekranda biraz sonra paylaşacağız bunu. E, Yargıtay altıncı Hukuk Dairesi dedi ki altı bin doksan sekiz sayılı yasa yürürlüğe girdikten sonra eğer aidat borcunu kiracı ödemezse bu da artık bir tahliye sebebidir. Yani yan giderin, aidatın ödenmemiş olması yaklaşık on üç yıldır, hatta on üç yıldan fazla bir süredir zaten tahliye sebebi. Yargıtay'ın da senelerdir e, bu konuda değişmeyen içtihatları bulunmakta. E, açık net tartışmaya yer vermeyecek bir durum. Yani kiracınız aidatları ödemiyorsa siz bu aidatları kendiniz ödeyip onları tahliye sebebi yapabilirsiniz. Hem rücu edip ödediğiniz aidatları alırsınız, hem de eğer verilen temerrüt süresinde, yani otuz gün içinde ödemezse e, bu bir artık tahliye sebebidir. Açacağınız dava sonucunda da mahkeme mutlaka tahliye karar verecek. E, bu artık günümüzde e, tartışılacak bir konu olmaktan çıkmıştır.